Arkadaşlar hoş geldiniz kanalımıza. Bugün koyun geç yürüsün de koyuna koçun yanını götüreceğiz. Geçiye erkecin yanını getireceğiz buraya.
Buraya getireceğim. Evet arkadaşlar.
Şimdi Gökay'la onu yapacağız.
Evet.
Görevimiz o.
Aynen.
Hadi başlayalım, alalım gelelim hadi.
Başlayalım o zaman.
Bölsen var ki eder mi dene. Nerede neydim hemen.
Aynen. Evet arkadaşlar. Süper Kadın'a destek oluyoruz arkadaşlar biz.
Hı.
Süper Kadın yılların emektarı.
Oradakiler köstek olacak hadi. Hı. Hı.
Birazcık bizi bakıyor, görüyorsunuz.
Hı. Yani tabii bakmam ben diyeceğim. Bak. Ben nasıl yedim? Şimdi ekmek yedi olsa onu kalacak.
Yahni varmış. Yahni yiyeceğiz ya.
Hı hı.
Evet arkadaşlar. Biz şimdi ahıra mı gidiyoruz?
Hı hı hı.
Benim süper traktörüm. Model Bolat marka. Bunun arkasına sığacak mı senin oyun?
Sıra sıra. Koç bir koyun gel oradan. Gel ben.
Biberler kuruyor arkadaşlar. Buradan İstanbul'a biber göndereceğiz inşallah.
Allah izin versin.
Allah izin verirse. Vallahi Hunanilerden biraz versen ben
Bıçağı mı aldık? Bıçağını da aldık ya, döven kurusun da aldık.
fark etmez ya.
Koç saran or sizin orada kurulacak yer var mı?
Var, balkon var.
Hı.
20 metre.
Hı.
<clears throat> Turpları hemen dikmişsin.
Hı.
Ya var ya, sen işin biliyorsun ya.
Hı.
Hiç demeyin Gökay turp vakti turp dik diye.
Sen ne ettin işte? Sen onu alalım gidelim. Sen ipini bağlayıveren veren eline.
Sen? Şimdi buradan koyun mu alacaktık?
Hı, koyun alacağız, orada koç var. Koçun yanına.
Sen çoğalmasını mı istiyorsun?
E çoğalsın ne edeceğiz? Bunu böyle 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 mi yedireceğiz? Dur.
Ben gelmiyor mu? Evet arkadaşlar. Sustuk birazcık. Keçi burada mı?
Koyun. Ha koyun götüreceğiz mi?
Hangi koyunu? Şu küçüğü mü?
Koca koyun getirmemez. Küçük koyun yürü mü? Kıllı götüreceğiz. Tutabilsek.
He.
Kılla götüreceğiz. Nasıl tutacağız bakalım sen?
Böyle beni bir cibi versen be iki tane.
Oğlum sen cebe nerede yaşatacaksın? Yaşatacak yer var mı? Ölür onlar. Öldüğünde ne bütün zaten. Yağsız kalırsın oğlum.
Yumurta yapıyor mu onlar?
Yumurta yapanlar bütün bir tuttu da öldü. Şimdi ne ilgi istiyor, yer istiyor.
Evet. Yeseydi ya.
Hı? Tutun.
Karnın.
Yemesin gari orada yesin.
Orada mı yesin? Buradan yemesin ha.
Oradan yesin mi?
Evet arkadaşlar.
Yürürsün bu orada.
Bu gancık kuzu mu?
Gelir mi bu? Gelir mi bu? Gelir mi? Bu kimin konuşuyor? Bilen mi?
Ne güzel ya böyle. Ne güzel kuzunuz çok güzel ya.
Hı.
Kuzu hangisinin? O da mı bunun? Sen hep böyle oraya yürüttürmeye mi götürüyorsun?
Kendimizin var, kendimizin öldü. Heh.
Hı. Bu kapı açılmıyor ya.
Hı. Kapı açılı dur, çok açma.
He.
Kalksın indi. Gidivermesin. Hı. Sen ipini tut.
Gel. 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 Geleceğiz, geleceğiz geri. Geleceğiz oğlum. Geleceğiz kızım. Geleceğiz. Hadi gel. Geleceğiz, geleceğiz. Birkaç gün duracak.
Ha?
Birkaç gün durup gelecek değil mi?
3 gündür.
2-3 gün durup gelecek.
Hı.
Süper kadın, siz bu işlere ne zaman başladınız mesela? Koyunculuk güzel mi?
Oyuncu güzel mi oluyor? Cebinden yiyor.
Cebinden mi yiyor ya?
Evet.
Tutayım ben. Arkasından yürüyeyim o zaman ben. Ha, onu bak. Oğlum burada şeyin tuvaletini yap da bizim çapa makinesi şeyini batırma.
Baktırmaz.
<laughs> Takılıyorum lan. Keşke benim de eski kıyafetlerim olsaydı. Hem yiyor hem meleği ya bu da. Gel. Çiçekleri çok güzel. Evet arkadaşlar.
Gel.
Şimdi ne yapalım?
İçini mindireceğiz ha. İçini.
Şunları buraya koyayım mı şunları?
Dursun dursun hemen mindir veren tutarım ben. Yürü, yürü. Tut.
İşeyiyor Durgu. İşesin bir.
İşesin işesin varsın hadi. Tut bir hadi hadi ben minin. Şimdi nasıl göndereceksin şimdi?
Hangine?
Şimdi ne?
Geri geri vites var onun.
Hı. Hadi gel. Bunu indirelim. Tut bu.
Heh, tuttum.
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 Getir. Oğlum indirelim.
Kaldıracağız mı bunu?
Ha. İpimiz var bak.
Nasıl kaldır? Var ya eski kıyafetlerimi giyseydim keşke.
Hadi.
Dur, dur kızım. Otur. Evet arkadaşlar şimdi biz macera dolu Amerika gidiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Çalıştırıyorum. Açalım kontağı. Otur otur dur. Gidiyor muyuz? Şu araba da geçsin de. Dur. Evet arkadaşlar motorumuz ispos yaptı. Şimdi tekrar çekiyorum ben. Durgo süper kadın. Devam ediyoruz arkadaşlar. Nasıl, iyi mi? Sorun var mı?
Yok yok yürü.
Tamam.
Yarın gidelim.
Harika.
Varınca orada görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Petrole varmak üzereyiz. Ne oldu?
Hadi neresi olsun? Koy neresi olsun?
Varıyoruz abla, varıyoruz. Az daha dayanın.
Önü bak. Hatta hatta. Önü bak.
Rahat mı?
Ha?
Rahat mı?
Ha.
Evet arkadaşlar, mazot 41 lira. 40.99. Buraya mı burada? He? Buraya gidiyor.
Hadi tut bakalım. Koyuktan tut da indirelim. Oraya varalım bayım. Ha, şimdi ağzını aç bir.
Dur. Gel.
Gel. Gel, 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 gel. Şimdi su yakıyor da sular yok, sularını dolduralım yiyebilen gider.
Aynen. Hadi bakalım. Bir taşlı iki kuş ha. Evet arkadaşlar, şimdi geldik buraya. Bu oyunu bırakacağız. Koçun yanına. Sonra buradan. Buradan da keçi götüreceğiz değil mi? Doğru mu süper kadın?
Suyu al, suyu hortum hortum al.
Dur baba. Bunu çözelim de şakıdım. Yani.
Şunları doldurmayayım mı?
Doldu.
Çözümedin sen indene.
Düğün yan etmiş.
İndene koç bulacak mı indene gari?
Boş bulu. Boş olan da bak hemen var bak yani.
Bulur ha. <laughs> Özlemiş o zaman.
Hı. Şimdi geçiyor takarız baba yeniden. Doldu.
Sen bir buradaki o yemlerini ver gari.
Ha, bir manen. Öyle gider.
Maşallah subhanallah. Sen bu işi seviyorsun değil mi?
Semsik ne diyeceğiz?
Ben de alam diyorum şöyle 20-30 tane bir kuzu. Onları da bakıverir mi?
Aa, ben zaten caneli taktım şu. Evde sana öldürecek.
<laughs> Neden öyle diyorsun ya?
Bunlar kavga ediyor de.
Bakmadı ya.
Boyun baksın değil ne?
Ama senin o işin, mesleğin artık.
Evde sattıracaklar.
He?
Evde sattıracaklar değil mi?
Başkasının olsa bakarsın yanına.
Hı.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz şimdi? Altlarını mı temizliyorsunuz?
Altını öyle atıverin.
Bu her zaman alttakini temizliyor musun böyle?
Temizliyorum bazı. Tez tez kapının yanı şişmesin de. Kapı açılmayı. Şimdi gari.
Hı.
Alalım gidelim.
Satılık kurbanlık var mı burada? Yok ha?
Kurbanlık yok. Satan olur da. Ya kurbanlık.
Sizin bu iş sıkıntı ya. Böyle çuvalın üstüne koyup da atmak.
Hı.
Başka kolay yolu yok mu bunun ya? Arkadaşlar varsa yorumlara yazabilir misiniz?
Şuradan atıyorum ben. Pençeden atıyorum.
He?
Pençeden atıyorum ben lan. Az olduğundan. Bu kadar olduğundan. Az bunlar.
Hangi pencereden?
Tavuk pençe açıvereyim de atıyorum.
Ha, açılıyor mu orası?
Şöyle bakın saman döküverin. Geçiyor şimdi. Geçiyor çıkaracağız da. Nasıl çıkarız bakalım.
Geçi yemeğini yesin de gitsin buradan. Bir tarlaya gidip gelelim biz.
Yemeğe. Aa, yemeğe yersin. Tarlaya son gideriz. Bu işler halleder.
Bir bitirelim.
Geçişin halleder.
Bizim iş sonraya kalacak ya.
Ha?
Saman veriyorsun. Dayım vermiş herhalde saman. Vermemiş mi?
Yemişler, o yoğundu yemişler. Veriyoruz.
Sabah mı vermiş?
He. Hadi dolma. Bizim koyun bak gari.
He.
Yürüyecek, yürüyecek.
Hemen ha.
Ha ha.
Bak arkadaşlar, koç arkasından koşuyor.
Ha ha bak bak.
Maşallah subhanallah. Maşallah subhanallah.
Gördün?
Yakalayacak şimdi bak. Bunu bak.
Hı. Gördün? Buğsak. Şimdi bu da gidecek.
O kapıyı kapat gari.
Aa, kapı kapanmam canım. Kapandım oğlum o. Sen ayağın dirgen kaç çeker, ötüber kıpırıyan derken.
Bizi sen sevmeyin galiba.
Doğumcun bilmez. Doğumcun ne edecek?
Koç yakalayamadı ya.
Ha?
Arkadaşlar bakın bunu bak. Getirdik daha yeni. Bismillah.
Buğsak işte bu. İyi getirmiş.
Aha.
Aç bakayım.
Yakaladı herhalde bu sefer.
Yakalasın arkadaş olurlar gari.
<laughs> Arkadaş mı olurlar?
Evet. Hı.
Hayvanlar aleminde.
Onlar da öyle arkadaş. Şimdi biz geçe tutacağız bu yeglerini veren. Şimdi suya git, samranın insan bir şey bitti bak ya.
He.
Gorgo vergo annenin bir şey belemiş.
Hangi samuraya?
Ha, godu ibinde bir şey var.
Şuraya.
Sen öte git, öte bak.
Buraya.
Ha ha.
Bu yeşilliklere.
Ha, yeşil bir şey.
Allah Allah. Evet arkadaşlar, buraya bir şey bellemiş anneanneme. Tere, roka gibi bir şey mi yapmış?
Ha.
Ta buraya gelmiş bulmuş ha.
Hmm.
Burada olur diye mi yapmış bunu?
Olur dersin.
Biz de sulayıverelim arkadaşlar. Sevaptır. Kapatan peki suyu?
Kapatacağız bir dakika.
Böyle bu gübrenin içinde daha mı iyi oluyor?
Oğlum
He? He?
yapmışsın görme.
Olmaz mı?
Tutabilir.
Yaka deme.
Ya bir şeyler etme, bir şeyler olmuş.
Ne diyeceksin ona da?
Etti de olmuyor.
Evet arkadaşlar.
Biz o zaman dinlenelim indi.
Ha?
Ondan sonra
Terli. <coughs> Sen <coughs> ebenin oduna ne ısıdık o?
keçi.
<coughs> Geçe götürelim. Geçi alacağız.
O zaman bu videomuzu sonlandıralım.
Hı, geçi de alalım bu. <coughs> Alalım diyor.
Keçiyi götürme videomuz ayrı olsun galiba. Evet arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, ben ter bak.
Tere bak.
Yine terledim bak.
Alın tere alın. Alın.
Alın ter bu.
Emek. Sizleri seviyoruz.
Ha, hepinize.
Kendinize iyi bakın. Sen daha yonca mı vereceksin bunlara? He?
Verdim ben onları gari, verdim o.
İndeni sabaha maçı veriyorsun daima.
Sabah aç veriyorsun dayın.
Maşallah.
Hazırlık yap veriyorsun. Ne eden kardeşliğime? Kardeşliklerimi böyle seviyorum ben.
Ha, bedelsizdir değil mi?
Ha?
Bedelsizdir.
Kardeş.
İzleyiciler soruyor çünkü ücret alıyor mu diye.
Aa. Bedelsiz ücret almayın. Yemin olsun ücret alıyorsam Allah canımı alsın bak. Ücret almayın kardeşim, canı sağ olsun kardeşim.
Bak böyle. Tamam.
Kardeşim canı sağ olsun. Anengil ücret alıyor derim sen.
Allah razı olsun.
Öyle olsaydı hemen.
Öyle mi demiş? Ya vay ya. Onlar da çok kötü ya.
Anengil.
Değil mi?
Öyle anengil gari, öyle anengil. Bunlar mikrop.
İnsanlar hep böyle olmuş ya. Estağfurullah.
Mikrop bunlar, mikrop.
Estağfurullah. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.
Öpüyoruz.